Merhaba arkadaşlar, Eleştirme T V kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Joker filmini bizim bakış açımızla eleştireceğiz ve filme göz atacağız. İyi seyirler. Umarım güzel bir video olur ve like ve abone olursunuz inşallah. Evet, Joker filmini hepiniz biliyorsunuz. iki bin on yedide çıkmış. Diğer eski Joker filmlerden göre gayet güzel bir film yani. Diğerleri çoğu bok gibi. O gerçek kötülerdeki Joker filmi zaten tam bir saçmalık. Ona hiç girmiyorum bile. Farkına varıyor ve, ve ilginç olan kadına aynı ilk sahnedeki gibi pum bir şey. Sonraki sahnemizde galiba yanlış değilsem burada üç adamı öldürdüğünü filan söylüyor. Ee, bir kere yani. Burada hemşire psikolog doktoru ona diyor niye neye gülüyorsunuz? O da diyor sen bunu anlayamaz. Ya burada son sahneyi gösterdim. O hani ayakları kan içinde gidiyor. Ben o konuyu hiç anlamadım. Sahneyi hiç anlamadım. Neden öyle oldu? Umarım siz anlarsınız. Ve filmimizin sonuna geldik. Umarım parodimizi beğenmişsiniz. İstiyorsanız bana destek olun. Ekipman alalım. Ve daha güzel videolar çekerim yani. Güzel bir ailemiz olur yani. Tabi isterseniz. Burada bu sahne takılıp <laughs> kaldı. Kusura bakmayın. Niye takıldı ben de anlamadım. Bozuk yani ya. YouTuber bile boktan olmuş. Ha, neyse iyi akşamlar dilerim. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.